Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Oğuz. Bugün sizlerle 4. ligde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç oynayamadım hafta sonu diye. Dün vaktim olmadı, bugün de olmayacak. Şimdi hemen videoyu çekip dışarı çıkacağım zaten. Hadi gelin ilk maçımıza geçelim. Valla acelem var. Hemen şu 3-4 maç kazanıp hemen dışarı çıkmayı düşünüyorum. Evet, bu ne oynuyor? Bir şok birliği basalım. Güzel. Oduncu zaten tutarız diye düşünüyorum. Tık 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 tık. Güzel. Arkadan muhafız. Valkyrie keser onlar ya. Evet, harika. Geldi geldi bizim kızlar geldi. 300 kızlar geldi. Maşallah. Şöyle bu uçan makine. Sol taraf için barbar verdi. Yetmez çünkü ben biliyorum. Yetmeyecek. Hiçbir türlü yetmeyecek. Nasıl tutacağız? Kafes. Kafesi alsın. <laughs> Daha iyi bir hamlem yoktu bu arada. O yüzden böyle yaptım. Ya bir de keşfi falan var ya uçan makineye. Çok sıkıntı yani karşında deste. Bir de 2x'e falan da sıkıntı. Ne yapacağız bilmiyorum. Tamam, ondan sorun yok. Bir şok birliği. Şimdi muhafız basarsam şey basacak. Ben biliyorum. Bir domuzcuk basayım. Üç silahşörleri basacak da. Ben yemem. Ben yemem. Bir makine şöyle çeri çöp temizlesin. Keşiş atabilir ama ya. Oklar. Ölmesin ya. Ölmesin. Yetişsin işte oklar ya. Varil atmak zorundayız. İksir sıfır. İksirimiz sıfır şu an. Yerlerde sürünüyor. Maç zora girdi. Maç zora girdi. Maç zora girdi. 2x geliyor. 3 silahşör sıkıntı. Bak başladı basmaya arkadan. Arkadan basacak. Bir daha basacak. Bir daha basacak. Bir daha basacak. Bir daha basacak. Önüne keşiş. E nasıl tutacağız? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakalım. Keşiş geldi. Güzel. Sağdan evrimli markör. Tamam, güzel muhafız. Bir uçan makine şimdi. Keşişin özelliği bitmişken. Sola varil. Varil önemli orada. Kritik. O bizi yakaladığını sanıyor ama biz de onu yakaladık. Hadi bakalım. Şimdi alev topum var. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Şimdi bir kafes. Onu da kessin ya bir zahmet. Tamam, güzel. Bir şok birliği böldük. 3 silahşör gelir. Sağ alev. Varille de keserim yaklaşırken. Tamam, güzel. Varil keser herhalde ya şu an.
Tamam, varil hazır. Varili basacağım. Bakayım kesiyor mu? Kesiyor, tamam, çok güzel. Tam bir muhafız. Silahşörü kesseydiniz artık ya. Ha? Ne dersiniz? Tamam, arkadan şok birliği. Biz gerideyiz bu arada ya. Yakalamamız lazım bunu da. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Topu var. Biraz sıkıntı. Tamam, bir kafes. Valkür al. Güzel. Olur. Kafi. Tam bir alev. Sola alev. Tamam, güzel. Şimdi oklar var zaten ama sağlı sollu geliyor. O yüzden muhafız. Varil. Varil engelleyemiyor. Şöyle bir oklar. Yakalanmamamız lazım. Hem savunma hem atak. Da işte top dikecek. O uçan makine atalım ya. Bakayım basmadı. Şey basar mı diye bekledim de. Minyonlar bassaydı. Ya atıp durma arkadan şu iğrenç kartı ya. Bir alev daha. 30 saniyemiz kaldı bu arada. Bir oklar. Domuzcuklarla girmem lazım burada bu arada. Alev. Top diker diye. Ya topu gitti nereye dikti ya? Allah'ım ya Rabbim. Döndürmeye çalışıyorum. Alev. Alev. Kazandım. Çok iyi. İyi oyundu. Güzel maçtı bu arada. Oo, en sevdiğim kara alfabe geldi. Bol şans diyelim. Biz de diyelim. Bir varille başlayalım o zaman. Aa, onda da var. Bir kafes. Yapma oduncu balon deme bana ya. Kafesin yeterli olması lazım onlara ya. Bir şey atmayacağım burada. Oduncu balon beni bir gerdi ama. Oduncu balon bir gerdi. Elektro. Ha, oduncu golem. Golem bu. Golem bu, golem en tehlikelisi hatta. Buna saldırmamız lazım şu an. Elinde elektrojleri de yok. Ya yapma işte şu kasırgayı ya. Atma işte. Öl yürü git. Muhafız. Pekka'yı tutsun. Domuzcuk basacağım, o yüzden muhafız bastım. Tamam. Sağ minyonlar attı. Ay, sola minyonlar attı. Sağdan girdik. Ne atacak?
Güzel. Önüne golem gelir onunla ya, ben söyleyeyim. Sıkıntı tutar mı? Ya tutabiliriz ya golemi şu an muhtemelen. Bir X'te. Basamaya da bilir bu arada. Yetişmeye de bilir. Önüne onun golem. Bir kafes. Oduncu çeksin. Tamam. Güzel. Güzel güzel, hiç fena değil. Tamam tamam, sen geber. Tamam güzel, öldü o da. Bir varil. Deste dönsün. Sıkıntı. Tam şöyle yapacağız. Bir şok birliği önüne muhafızı koyacağız direkt. Pekka zaten vuramaz ya buna. Oo, en sevdiğim iksir toplayıcı geldi. Ona alev atmayacağım. Saldıracağım burada. Bakayım minyonlar geliyor mu? Bu arada iki kulesini de alırız he. Soldan da gireceğim. Minyonlara basarsa oklarım var. Bastım. Güzel. Köprüden uçan makine. Golemciye karşı böyle oynamanız lazım. Yoksa kazanamazsınız. Tamam. Şöyle bir varil. Burada bitti. Aynen bak ilk golemini bastın. Bak bastın ilk golemini.
Güzel.
Mina geldi. Ya Türk olduğunu hiç sanmıyorum. Mina. Arigato. Shindeiru. Nani? Ne oluyor la? Bismillahirrahmanirrahim. Barbar valide. Ya tazı gelmesin bak. Tazıdan nefret ediyorum. Tazı gelirse bu son maç olur. Ben söyleyeyim. <laughs> Şimdi Barbar Valide attı. İksir golemi şüphesi var. Bir. İksir golemi olabilir. İki tazıydı da iskelet ordusu falan tazı da yani sanmıyorum kullanacağını böyle bir deste. Beyit bir deste bu. Belli oldu. Şimdi bir kafesimizi dikelim. Güvenli güvenli havan olabilir. Havan olabilir. Ne olabilir? Gece iksir golemi bu. Ben size söyleyeyim bak geldi gene. Geldi gel yapma. Yapma şunu yapma bana. Geldi gene. Geldi. Alev topu yetmeyecek ki. Sağ kuleyi mi sol kuleyi mi vereceğiz? Keşke sola atsaydım. Sol kuleyi verdik. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Nasıl savunacağım? Domuzcuklarla girsem iskelet kral da atacak şimdi. Ne yapayım? Bir basayım domuzcuklara ama gene de. Barbarları da var değil mi? Doğru. Alev topu da var bu arada uçan makinemize karşı. İşte ne yapacağız bilmiyorum. Muhafızla savunsak. Muhafız. Burası muhafız. Tam sorun yok ya.
Bir kuleyi verdik de kayıp mı edeceğiz hemen? Evet, muhtemelen kaybedeceğiz. <laughs> Çünkü adam iksir golemi oynuyor.
Ona da alev topu atar. Yok, hiç atma gereği bile duymadı adam. Gereği bile duymadı. Tam bir kafes. İskelet ordusu gelebilir. Oo. Evrimli geldi bir de. Tam bir şok birliği. Ya alev topumuz vardı işte. Alev topu atmak istemiyorum. Gece cadısıyla gelirken arkadan gece cadısını atmak istiyorum. Tabii şu an elinde barbarlar var. Basar şimdi. Hemen bir alev. Domuzcuklarla girmem lazım. Yok, bu adamı yakalayama ihtimalimiz yok daha. Gireceğim yani burada. Yapacak hiçbir şey yok. Gireceğiz. Oğlum benim ana kule daha düşükmüş canı. Ana kuleye çektim iksir golemini, kaybettik. Ben söyleyeyim. Ama bir kuleyi aldım. Bir kuleyi aldım. Kaybettik ama bu oyunu. Bir kulesini aldım. Ya %90 kayıp bu oyun. Ben söyleyeyim. Zaten %100. Evet, alev topu vardı. Doğru. Of ya. Of, iksir golemcilerden nefret ediyorum. Arkadaşlar maçlar şu şekildeydi. Şunda mı açtım? Aynen 3 silahşörler de açtım. Şunda. 2 maç 2 luzumuz oldu. Ya şöyle, ben şu iksir golemciyi kaybettim. Ne yapayım? İksir golemciyi sağdan bir yerden yakalandık. Orada gitti oyun. Direkt 3 tacı yedik. Aslında direkt yemedik. Bayağı direndim de sonra yedik. Kulenin canı kalmadı. Şurada da Eyüp Reis diye biri geldi. Lan geldi, adama bol şans diyorum, hiçbir şey demiyor. Bir şey diyorum, bir şey demiyor. Lan kazandı, emoji spamlamaya başladı. Neyse Eyüp Reis, yakalarım ben seni bir yerde. Denk geliriz yine. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Vallahi bayağı bir kişi olduk artık. 225'i geçtik galiba. Tam emin değilim. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İyi pazarlar diliyorum. Bay bay.